Sincar'a operasyon için dört senaryo öne çıkıyor. Savunma ve güvenlik uzmanı Mithat Işık, Sincar'ın terörden kesinlikle temizlenip kontrol altına alınması lazım. Yoksa A B D'nin Suriye ve Irak arasında bir terör koridoru entegre etme amacı var dedi. Abone olarak destek olabilirsiniz. Terör örgütünün ikinci kandili olarak bilinen Sincar'a, Irak hükümeti ile muhtemel bir ortak operasyon için son dönemde Bağdat'la askeri temaslar yoğunlaştı. Son olarak Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'in geçtiğimiz hafta Bağdat'a giderek temaslarda bulunmasının ardından gözler bir defa daha Sincar'a çevrildi. Edinilen bilgiye göre Ankara Bağdat'a bu işi uzatmayalım mesajı verirken Sincar'ın terörden temizlenmesi için dört öneri sunuldu. İlk olarak Türkiye ile Irak'ın müşterek bir operasyon yapması, ikinci olarak Irak'ın operasyon yapması, Türkiye'nin havadan desteklemesi, üçüncü olarak Erbil ile Bağdat'ın birlikte operasyon yapması, son olarak da Türkiye'nin tek başına operasyon yapması teklifinde bulunuldu. Daha önce Kuzey Irak'ta görev yapan savunma ve güvenlik uzmanı emekli kıdemli albay Mithat Işık'a göre Sincar'a operasyon vakti kaybedilmeden yapılmalı. Işık, bugüne kadar Irak hükümeti A B D'nin de etkisiyle Türkiye'nin bölgede operasyon yapmasını istemedi. Operasyona sıcak bakmayan Bağdat, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Sincar'da kalıcı olacağından çekiniyor. Ama Türkiye öyle ya da böyle Sincar'da bir operasyon yapılmasını istiyor dedi. Türkiye'nin Sincar konusunda açık ve net olduğunu söyleyen Mithat Işık, Sincar'ın terörden kesinlikle temizlenip kontrol altına alınması lazım. Yoksa A B D'nin Suriye ve Irak arasında bir terör koridoru entegre etme amacı var diye konuştu. A B D'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'ta gerçekleştirdiği operasyonları gördüğünü ve bu işin Kandil'e kadar uzayacağını anladığını ifade eden Işık, A B D Kandil'in etkisiz hale getirileceğini düşünüyor. Buna alternatif olarak ikinci bir kandili yani Sincar'ı hazırlamak istiyor. Sincar, P K K Y P G unsurlarının Irak'tan Suriye'ye, Suriye'den Irak'a geçişlerini kontrol ettikleri bölgeye en hakim arazi. Sincar, P K K terör örgütünden temizlendiği takdirde P K K'nın Suriye ile Irak arasında geçişkenliği engellenecek. Böylece P K K hem Suriye'de dar bir alana sıkışacak hem de Irak'ta barınamaz duruma gelecek değerlendirmesini yaptı. Öte yandan Irak'ın şu anda ordusunun yok denecek düzeyde olduğunu söyleyen Işık, A B D Irak ordusunu doğru dürüst eğitim verip teşkilatlandırmadı. İkincisi, İran destekli Haşdi Şabi örgütünün Irak ordusuna dahil olmasından rahatsız. Türkiye bu konuda da Irak'a ordunuzu eğitelim teklifinde bulunuyor dedi.